Yeşiliyle, mavisiyle, deniz kokan güneşiyle.
Büyük bir özveriyle çalışan, işini severek yapan mesai arkadaşlarım. Bu süreçte üstün gayretle katkı yapan meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, yönetici arkadaşlarım, festival hazırlık sürecinde görev alan, festivalin başarılı olması için görüş, düşünce ve önerileriyle katkıda bulunan yürütme kurulu üyeleri. Hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Şair demiş ki, en yüce değer emektir. Ustalık bunu bilmektir. Sizin emekleriniz en yücesi. Ben de bunun farkındayım. Ustayım çünkü. 25 senedir beraberiz. Ben 5 dönemdir bu kenti sizlerle birlikte yönetiyorum. Benim üretken emeğe ne kadar değer verdiğimi, saygı duyduğumu hepiniz biliyorsunuz. İşinin hakkını vermeyenlere nasıl tolerans göstermiyorsam, işini hakkıyla yapanları da her zaman kucaklıyorum, kucaklamaya devam edeceğim. Yaptığımız işlerin şehrin ekonomisine katkı yapmasını, ticari hayatı zenginleştirmesini, istihdam yaratmasını ve şehrimizin bir markaya dönüşmesini hedefleyerek 22 kez festival düzenledik. O nedenle festivalimiz giderek büyüdü. Türkiye'nin en büyük festivali olma ödülümüzü gururla taşımaya devam ediyoruz. Festivalimiz sadece ülkemizde değil, dünyada da tanınmaya başladı. Her festivalde dışarıdan gelen konuklar birer kültür elçisi olarak ülkelerine dönüyorlar. Buradaki başarı hepimizin.
Bu mutluluğu beraber yaşamak ve paylaşmak için bir araya geldik. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Benim ekibim, belki de bölgenin, Türkiye'nin en iyi ekibi. Aksaklarımız yok mu? Mutlaka olacak. Ama yıl ve yıl her şeyi daha da iyi ve düzenli yapmaya başladık. Ben hiçbir ayrım gözetmem. Yanında çalışan insanların düşünceleri, siyasi görüşleri asla beni ilgilendirmez. Ben herkese eşit davranmaya çalışırım. Ama 8 saat görevini yapmayan insanı da asla affetmem. Beni artık anlatmama gerek yok. Hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Bu bölgede zamanında ücretini ödeyen, ikramiyesini, maaşını ödeyen en düzenli belediyelerden biri olduğumuzu biliyorsunuz. Toplu sözleşmelerde hep en yüksek parayı vermeye gayret ediyorum. Emekçi arkadaşlarım hatırlasınlar. 3 ay evvel toplu sözleşme yoktu. Sendika benden bir şey istemedi. Ama hızlı bir hayat pahalılığı olduğunu gördüğüm için kendiliğinden sizlere zam vermek üzere hazırlık yaptırdım arkadaşlara. Ve 3 ay evvel hepinize zam verdik. Ve Türkiye'de bunun örneği yok. Sendikacılar da şaşırdılar. Bu nasıl iştir? Biz bir talepte bulunmadık ama siz benim arkadaşlarımsınız. Siz benim emekçi kardeşlerimsiniz. Biz bir aileyiz. Bunlar sadece lafta olmaz. İcraatla bunları koyacaksın. Herkes mikrofonun başına çıktığında ahkam kesmeyi sever ama ben öyle değilimdir. Ben gerçekçilikten yanayımdır. Şimdi önümüzde bir toplu sözleşme var. Zaman yaklaştı. Göreceksiniz o toplu sözleşmede de bölgenin en iyi ücretini veren belediye yine Karadeniz Ereğli Belediyesi olacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü biz emeğin karşılığını vermek için buradayız. Her şeyden evvel bir belediye öncelikle emeğin karşılığını vermesi lazım. Ondan sonra verim beklemesi lazım. Ama tabii ki içinde bulunduğumuz şartlar çok zorlaştı.
Vatandaşların maddi durumları iyi olmadığı için su paralarını yatıramıyorlar. Çok kızamıyoruz. Haklılar. Emlak vergilerini yatıramıyorlar. Benzini, mazotu biliyorsunuz. Bizim ana kaynaklarımız bunlar. Ona rağmen hiçbir yere borcu olmayan tek belediyeyiz Türkiye'de. Ne devlete borcumuz var, ne müteahhide, ne de işçimizin, memurumuzun maaşını, zamanını aksatmadan ödüyoruz. En iyi belediyelerden biriyiz. Çünkü bizim için önce emekçinin, çalışanın hakkını vermek en önemli olgu. Hep bunun için çalışıyoruz. Ve bu görevde olduğumuz sürece aynen yine devam edeceğiz. Biz Ereğli halkına en düşük gelirlisinden en zengine kadar düşüncesi, fikri ve zikri ne olursa olsun hepimiz mesaimiz boyunca hizmet etmek zorundayız. Ben bu anlayışla çalışıyorum. Size de buna alıştırdığımı tahmin ediyorum. Aynı anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Ben, eşim, bütün aile sizlere şükranlarımı sunuyorum. Çizdiğim yolda aynı şekilde yürümeye devam ediyoruz. Bana uyum sağlıyorsunuz. Ereğli'yi büyüteceğiz. Bizden sonraki nesillere, çocuklarımıza daha iyi bir Ereğli bırakmak için bu gayretlerimiz devam edecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Bütün aileye selamlar, saygılar gönderiyorum.